Sustur anneni, susmadı. Dedim bunun bedelini ödetirim. Bunun bedelini ödetirim.
Tuncay.
Aradım.
Tuncay.
Efendim.
Tuncay sana ben bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Ya şimdi bak sen mert adama benziyorsun. Özlü söz bir adama benziyorsun. Bak bu adam yani bu adamın kimseye bir zararı yok. Bu adam kendi halinde bir adam Erdem abi. Bir aydır ben tanıyorum bu adamı.
Meloş geldi. Meloş dinle Meloş.
Kimseye bir zararı yok. Senden tek ricam sen bak biliyorsun adım gibi eminim. Yani boş konuşan bir insan da değilsen. Ya az çok belli. Ya bu adamın bu zarar veren insanları biliyorsun sen baba. Söyle adam da bilsin yani. Dostunu düşmanını bilsin.
Tamam.
Yani gerek yok baba.
Ben söyledim. Ben söyledim abi. Ben söyledim. Bak Amerika'da saat kaç?
Öyle baba yani bak yazık günah adama.
Bak
Niye kardeş? Yani kaç yaşında adam yani?
abicim. Şimdi Samet Bey. Samet mi adın?
Samet onun adı Samet.
Aynen baba.
Şimdi ha, Samet Bey şu an Türkiye'de saat yedi doğru mudur?
Şu anda saat yedi tam da beş geçiyor.
Doğru. yedi altı dokuz.
Tamam, size söyleyeyim, şu an Amerika'da saat on bir gece yirmi üç.
Gördüm Meloş seni.
Doğru mudur? Doğru mudur? sekiz saat geriye gidin. Bu oradan geliyor, tamam mı? Ve yayının ismini de söyleyeceğim size. Biz şimdi değil, ben Erdem abiye atarım, o gerekeni yapsın artık.
Tamam. Ya tabii yani. Çünkü e,
Şu an ben söylemek istemiyorum. Anladın mı? Yayında söylemek istemiyorum. Gerekeni yapsın.
peki bir şey soracağım.
Tamam baba sağ ol.
E, şimdi Tuncay bir şey soracağım. Bu biz bunu yayını kapattık ya, tekrar ikinci atabiliyor muyum hemen arkasından? Yani açınca yayını.
Abi, abi bak sana söyleyeyim. Parası olan adam atar.
Hmm.
Sınırı yok abi.
Keyfine göre.
Öyle diyor ya.
Ben sana söyleyeyim, ben sana söyleyeyim Erdem abi.
Parası olan adam atar.
Hmm.
Erdem abi, benim niyetim kötü olsa ben şimdi senin kanalına Allah bullak ederim. Niyetim kötü olsa. Hiç yayın yaptırmam sana. Çünkü beş senin yayının, abi yanlış anlama ha, bak bu bir tehdit değil.
Hmm.
Sadece niyetimi söylüyorum sana. Kötü bir niyetim olsa sana ararım şimdi çocukları. Bu adamı derim bir hafta bombalayın.
Ya yaparsın.
Ama yapmam.
Ben de ben, benle birisi böyle uğraşırsa ben de hukuki olarak yapmam gerekeni yaparım ben de karşı.
Ahlak ister abi. Ahlaksızlık ister. Bak.
Benim yazılımcım yok.
Ya abi bir şey yapam. Abi bak sana açık açık söyleyeyim.
Ben de hukuki olarak uğraşırım. Ne yapayım yani?
YouTube, YouTube buna izin vermez abi. Google desteklemiyor. Bak açık açık söyleyeyim, ben baktım.
Hı. Neye izin vermiyor?
Google desteklemiyor abi.
Neye izin vermiyor?
Dedim hukuk yani, yani bu adamı bulmana yani bot atan. Çünkü dünya kadar para var işin ucunda abi. Abi ses. Ses abi. Hiçbir şey yapamazsın Erdem abi. Açık açık söyleyeyim.
Tuncay bu büyük bir açık o zaman ya YouTube için.
Sadece
Evet Hasret.
efendim
Bir şey söyleyebilir miyim?
Çok büyük, çok
efendim
Tabii söyle söyle.
büyük bir açık yani.
Bak dört bine yakın, dört bine yakın bot attılar.
Bak.
dört bine yakın.
Tamam ama
Abi iyi bir
abi kapat.
o follow, follower benden niye şüpheleniyor?
şey değil yani bu.
Ha?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bana bak.
Flower şu.
Benden niye şüpheleniyorsun? İki kanalı birbirine kattın. Ha? Şerefsiz.
Dur dur dur.
Benden ne şüpheleniyorsun sen ya? Ha? Kendin yapıp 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 şey e, ortada gezen süpürge gibi geziyorsun, iki kanalı birbirine kat.
Tuncay sana da bot atmışlar. Sana da yaparlar aynısını. Sana da saldırırlar. Senin de kanalı kapatırlar yani.
Evet. Abi
Ha?
Ya.
abi bana yaparlar da aynısı. Bizim çocuklar bizim çocuklar bana random atıyor,
Vallahi el
Sen kendini ne
anladın mı?
elden üstündür. El elden
zannediyorsun
Bu yazılım.
üstündür ama bak unutma bunu.
lan maymun suratlı karı?
Kendini ne zannediyorsun?
Abi ses duymuyorum ya.
Manyak suratlı tipini gördük işte.
Kötü gidiyor şu an.
Ha, iki kanalı birbirine kattın.
Şimdi e, Erdem abi bana bot
Abi
Erdem abi var ya bak
atsınlar biraz. Ben
bana göre bu bot atan kişi sana çok yakın biri.
senin düşmanın içeride o follower var ya ortalığı karıştırdı.
Ben öyle düşünüyorum.
İster inan ister
Erdem abi.
Söyle Samet, bir daha söyle.
inanma at kanalından gönder.
Duyamadım.
Abi bu bot atan kişi var ya.
O kadın var ya ortalığı karıştırıyor.
Ha.
Ben senin yerinde olsam şu an o kadını kanalından atarım.
Yani bence sana yakın biri abi.
Bana ne biri?
Hiç bilmiyorum. Beş
Yani böyle
yok yok
dakika bile.
şeytan yüzü birinin tekidir abi.
yok yok.
Yüzde yüz yani.
Samet Samet
Ö- öyledir tabii.
Yüzüne gülüp arkandan da iş çeviren adamdır abi.
Samet Bey
Doğru.
Mahvetti ya.
Samet Bey beni dinleyin.
Aa.
Alakası yok.
Hasret, ben inanmıyorum ki öyle şeye.
Şu an
Sen rahat ol. Seninle ne alaka deseler ne olur? Ben inanıyor muyum ki onlara?
Abi tanımayan
Hayır,
yok yok.
adam niye Erdem abiye şey yapsın?
follow, hayır inanmak değil. Göz göre göre ya konuştuğuna bak.
Bot atsın?
Kadın bana takmış manyak bu. Gerizekalı
Abi
Kurban ol güzelleme
sapık.
bunlar meseleyi
demiş.
O takmasından ne anlarım lan?
kapatmamış mı? Bu Flower'la ikisi meseleyi kapatmışlardı. Söz vermişlerdi bunlar.
Flower bir güzelleme bak diyor. Boş ver. Hasret yazsın, sen ne tesir veriyorsun? Boş ver yazsın. Bu...
Aynen boş ver Hasret sen.
Hasta kadın ya resmen hasta. Vallahi hasta. Tipinden belli onun hasta olduğu be.
Flower söz vermiştin ya.
Abi abi bir şey söyleyeyim mi sana? Sen alsana yayını ya.
Bakın şimdi bot atıyorlar yine.
Alsana yayını abi. Böyle olmaz abi.
Şimdi
Beş kişiyi bağlamışsın.
Erdem abi kanalından yolla o kadını diyorum sana.
Olmaz.
Sen neden anlamıyorsun?
bak şimdi bot atıyorlar yine.
At, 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 at.
altı yüz doksan yediye çıktı.
Bekle etme.
Kapatma abi. Bekle biraz.
Abi biz...
Tamam bakayım ne kadar attıklarını.
Bek yok yok.
Dur ben çete ineceğim. Bekle.
Kapat kanalına sokma o kadını.
bin kırk bir, bin kırk bir.
Sokma.
Ya onu
Bekle abi bekle.
Yemin ederim
atsak
Ben çete ineceğim.
sokma bak.
Hasret o, o öyle olsa onu atsak o yine bot atmaya devam edecek. Sıkıntı yok ki.
Ben sana dedim ki düşmanın içeride Erdem abi dedim, inanmadın.
Ya başka isimle yine gelir abi. Atmak çözüm değil ki.
Ya o bile olsa yine onu atsan yayından yine bot atar yani. Bir şey değişmeyecek. Daha çok öfkelenecek.
Aa kadın hasta
Abi ben
Erdem abi senin bu kişisel hesabına erişebiliyorlar mı, bot atıyorlar ya?
ya takmış bana. Hasret hasta hasret. Ben Tuncay abi için ne dedim kanalda?
Öyle bir tehlike var mı?
Tuncay abi dinlesin kanalı. Ben ne dedim ne? Arkasından
Abi.
Hı.
konuştum mu? İftira atmayın bana.
Abi bana bot mod verir misin? Bana biraz mod verir misin? Şuna mod ver abi. Bana mod verir misin? Bir şeye bakacağım. Mod ver.
Dur bakayım ben
sayfasına bakacak abi.
Allah rızası için ya.
Geçici olarak bu şey istiyor. Notebook istiyor.
sayfada zaten olanlar görülmüyor mu ki şu anda burada?
Siz ne istiyorsunuz? İki kanalı birbirine kattın. Pislik dolandırıcı demedin mi Tuncay abiye?
Kim?
Ha? Follower dolandırıcı demedin mi?
Abi bot mod bot mod verir misin?
Ha?
Sen neye bakacaksın modla?
Erdem abi, abim abim diyordun.
Neye bakacaksın Tuncay modla? Neye bakacaksın?
Ne oldu lan?
Abi sen verir misin?
Ha?
Sen verir misin?
Suratsız.
Yok ya ben görüyorum buradaki herkesi.
Ha?
Bir dakika.
Abi bir, sen bana ver.
İnsan sıfatı bile yok sende.
Sen bana ver. Benden zarar gelmez. Ver abi.
Yok ya zarardan dolayı değil, ben kimse öyle bir şey yapmadım.
Abi sen bana verir misin?
Sen bir dakika.
Gerisi bende.
Tamam anladım. Sen öyle bir şey olunca ne yapacaksın? Kimi göndereceksin? Onu merak ettim. Kim gönderdi? Merak ettim söyle. Kimi göndereceksin? Bak.
Allah Allah.
Abi kimseyi göndermeyeceğim. Söz ya. Sen bana güven.
E, ne yapacağım? Mod olunca bir dakika şu anda bir dakika dur.
Ben bir şey yapmam.
Zaten bir saniye dur.
Abi sen bana verir misin şu modu?
Bir dakika zaten dur. Şimdi yayını yayını şey yapacağım.
Geri zekalı hasret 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 deyip duruyor.
Dur, kapatacağım tekrar dur. Onu bekliyorum.
Geri zekalı mı ne? İki kanalı birbirine kattı.
Ya
Kadın
Sen bilirsin abi.
kadın niye
babasına iki
Sen bilirsin.
sinirleniyor ki?
attı.
Hı?
Yani boşuna sinirlenmesine gerek yok
Ortalığı karıştırdı.
Dur.
ya. Boş, boşuna sinirleniyor, takıyorsun kafaya ya. Konuşmam etmem seninle hasret ama niye böyle sinirleniyorsun? Herkes kafaya takıyorsun sen ya. Doğru mu Samet?
Doğru, gerek yok.
Gerek yok ya.
Hayır toprağım, görmüyor musun ya neler diyorlar ya?
Yazsın, yazsın.
Görüyorum da gerek yok.
Sen böyle yaparsan yazarlar da.
Boş ver. Konuşsun. Boş ver. Ben sana yani
Ya ben bile artık takmıyorum yazılanları ya.
Flow, Flower
Boş ver, takmayacaksınız.
üç gündür aynı şeyi söylüyorum Hasret.
Hmm, sen dedin kapatacağım yani Tuncay'ı da kötüledin falan filan. O ona yazıyor.
Boş vereceksin.
Aa, neyini kötülemişim ben Tuncay abinin ben ha?
Her, her yazılana bakmayacaksınız. Boş verin.
Sıfatsız kadın. Neyini kötüledim ben burada? Kötü kelime mi konuştum? Maymun suratlı. Ha?
Dur dur dur.
Sende bir kadın sıfatı bile yok.
Ya hasret ya hasret ya hasret ya.
Yüzüne bir bak, aynaya bak, aynaya. Maymun.
Dur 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 dur. O şimdi ö- öyle deme, daha çok atar.
Hı?
<laughs>
Ya böyle yaptığın sürece yazar abi.
Pis, sıfat, vasıfsız. Utanmadın mı? A- a- soruldu sana annen ne iş yapıyor diyor. Hiçbir şey yapmıyor. Vasıfsız. Tipsiz.
Dur.
Abi damarı var.
Ya bu Hasret üç ay önce böyle
Normalde değil
Şu anda dur bir saniye.
konuşmazdı ya.
mi?
Bu
Kap.